Halaya katın beni, omuzdan tutun beni, halaya katın beni. Düşersem bu kavgada oy, dost anlatın beni. Düşersem bu kavgada oy, dost anlatın beni. De loy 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 loy, de loy loy loy, de loy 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 loy, de loy loy. De loy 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 loy, de loy loy loy, de loy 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 loy, de loy loy. Hıncım sevdamın hıncı, sevdam mavzerde sancı. Hıncım sevdamın hıncı, sevdam mavzerde sancı. Alnında al güneşlen oy, düşen yiğit kaçıncı? Alnında al güneşlen oy, düşen yiğit kaçıncı? De loy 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 loy, de loy loy loy, de loy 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 loy, de loy loy. De loy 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 loy, de loy loy loy, de loy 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 loy, de loy loy. Sevdam sevdana karşı, sevdam dünyaya karşı. Sevdam sevdana karşı, sevdam dünyaya karşı. Gel şahanım dağlara oy, dosta düşmana karşı. Gel şahanım dağlara oy, dosta düşmana karşı. De loy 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 loy, de loy loy loy, de loy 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 loy, de loy loy. De loy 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 loy, de loy loy loy, de loy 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 loy, de loy loy.
Bravo.